Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın A B D ziyareti sırasında dünya genelinde mali ve politik etkisiyle tanınan Rothschild ailesiyle bir görüşme gerçekleştirmesi dikkat çekici oldu. Rothschild ailesi, finans sektöründe uzun bir tarihe ve güçlü bir etkiye sahip bir hanedan olarak bilinir. The Economist dergisi bu aileye bağlı medya organlarından biri olarak kabul edilir ve on beş Temmuz darbe girişiminden sonra FETÖ hakkında hapisteki bireylerden endişe duyuyoruz ve bu konuda yeterli bilgiye erişilemiyor şeklinde bir yorum yapmıştır. Rothschild ailesi, çeşitli komplo teorilerinin ve illuminati gibi gizemli örgütlerle ilişkilendirilmiştir. Bu bağlamda dünya ekonomisini ve liderlerini kontrol edebildikleri iddiaları sıklıkla gündeme gelir. Dünyanın en zengin ailelerinden biri olarak tanımlanan Rothschild'ler, servetleri hakkında dakikada yetmiş bin dolar, saatte dört milyon dolar ve günde yüz milyon dolar kazandıkları iddia edilmektedir. Ancak aile üyelerinin mal varlıkları genellikle kamuoyundan uzak tutulur. Ailenin önemli figürlerinden biri, Jacob Rothschild veya Nathaniel Charles Jacob Rothschild, yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz otuz altıda İngiltere'de doğmuştur. Rothschild ailesi, soy olarak Alman Yahudisi kökenlerine dayanır ve Avrupa'nın finansal yapısını şekillendiren önemli ailelerden biridir. on altıncı yüzyıl Almanya'sına uzanan kökleriyle Aşkenaz Yahudileri arasından çıkan bu aile, Alman prenslerinin mali danışmanlığını yaparak büyük bir servet biriktirmiştir. Rothschild ailesinin finans dünyasındaki etkisi sadece kendi servetleriyle sınırlı kalmamış, aynı zamanda birçok Avrupa bankasının kurulmasında ve yönetiminde de etkili olmuştur. Bu sebeple ailenin etkisi ekonomik alanda kalmamış, siyasi ve sosyal alanlara da yayılmıştır. Rothschild ailesi döviz ticareti ile servetlerinin temellerini attı. Bu ticaretin müşterileri arasında önemli bir figür olan Hesse Prensi Wilhelm de bulunmaktaydı. Ailenin günümüzdeki zenginlik ve etkisinin temelini atan kişi Mayer Amschel Rothschild'tir. Zekası ve stratejik düşünme yeteneğiyle bilinen Mayer, iki önemli hamle gerçekleştirdi. İlk olarak beş oğlunu Avrupa'nın önde gelen merkezlerine Viyana, Frankfurt, Napoli, Londra ve Paris gönderdi. Bu hamle, Rothschild ailesinin ilk uluslararası şirketinin kurulmasına yol açtı ve aileyi finans dünyasında küresel bir güç haline getirdi. Oğulları yerleştikleri şehirlerde bankacılık işlemlerini genişleterek ailenin mali gücünü kat kat artırdı. Zamanla Rothschild ailesi krallara bile faizle borç verebilecek bir mali güce ulaştı. Mayer'in ikinci stratejik hamlesi, aile servetinin bölünmemesini sağlamak için belirlediği dört temel kural oldu. Bu kurallar, ailenin zenginliğini muhafaza ve büyütme stratejisinin temel taşlarını oluşturdu ve günümüzde de bu kurallara sadık kalınmaktadır. Kurallar şunlardır. Servetin liderliği her zaman en büyük erkek evlada geçer. Aile içi evlilikler teşvik edilerek varlığın dışarıya sızması engellenir. Aile serveti gizli tutulur ve bölünmez. Aile, servetlerini ve etkilerini korumak için kendi içinde çeşitli ortaklıklar da kurmuştur.
Bu ortaklıklar günümüzde Londra merkezli Rothschild and Sons şirketi altında faaliyet göstermeye devam etmektedir. Böylece Rothschild ailesinin serveti hem Avrupa'da hem de dünya genelinde finansal sektörde varlığını sürdürmektedir. Mayer Amschel Rothschild'ın bu öngörülü hamleleri, ailenin dünya finans sistemindeki etkisini nesiller boyu sürdürebilmesini sağlamıştır. Rothschild ismi Almanca'da kırmızı kalkan anlamına gelir. Ailenin bu ismi almasının nedeni, büyük büyük dedelerinin dükkanında asılı olan kırmızı bir kalkanın varlığıdır. Bu kırmızı kalkan, zamanla aile armasına da yansıyarak ailenin kimliğinin bir parçası olmuştur. Aile armasında bulunan beş ok, Mayer Amschel Rothschild'in beş oğlunu temsil eder ve aynı zamanda İncil'deki bir savaşçının elindeki oklar gibi ifadesine de bir atıfta bulunur. Armanın dikkat çeken diğer bir öğesi sıkılmış bir yumruktur. Bu yumruğun altında ailenin sloganı yer alır: Uyum, dürüstlük, girişimcilik. Bu değerler Rothschild ailesinin başarısının temelini oluşturur. Ailenin hızla büyüyüp etkili hale gelmesinin arkasında devletlere borç vererek merkez bankalarını ve para basma yetkilerini kontrol altına almaları yatmaktadır. Bu strateji ülkeleri kendilerine bağımlı hale getirmiştir. Rothschild ailesinin bir başka önemli stratejisi, Napolyon'dan bu yana hemen hemen her büyük savaşın her iki tarafını da finanse etmeleridir. Bu durum onlara sadece ekonomik değil, politik olarak da büyük bir güç kazandırmıştır. Hitler dönemi de dahil olmak üzere bu tür çatışmalardan büyük kazançlar elde etmişlerdir. Ayrıca silah, maden, petrol ve temel gıda maddelerinin üretimini kontrol altında tutmak aileye muazzam bir ekonomik güç sağlamıştır. Bu stratejik sektörler üzerindeki kontrol sayesinde Rothschild ailesi dünya ekonomisinde önemli bir etkiye sahip olmuştur. Kısacası bu aile sadece finansal başarılarıyla değil, aynı zamanda küresel ekonomi üzerindeki geniş etkileriyle de tanınır. Rothschild ailesinin kökenleri Avusturya'ya kadar uzanır. bin sekiz yüz on altı yılında Habsburg İmparatoru Dore Francis aileye barın unvanını verdi. Böylece Rothschild'ler Avusturya'nın soyluları arasına katıldı ve bu prestij aileye büyük bir ün kazandırdı. İngiltere'deki etkilerini pekiştirmek amacıyla Kraliçe Victoria'nın onayı ile Avusturya'daki baronluk unvanları İngiltere'de de devam etti. Günümüzde Rothschild ailesinin başında ailenin en etkili ve güçlü üyelerinden biri olan Jacob Rothschild bulunmaktadır. Jacob Rothschild'ın babası, ailenin üçüncü baronu olan Victor Rothschild iken annesi Barbara Judith Rothschild'tir. Victor Rothschild bir evlilik daha yapmış ve bu evlilikten Emma ve Amschel adında iki üvey kardeşi olmuştur. Jacob Rothschild eğitimini prestijli kurumlarda tamamlamıştır. Eton Koleji'nde başlayan eğitimi Oxford Üniversitesi'nin Christ Church Koleji'nde devam etti. Jacob Rothschild bin dokuz yüz altmış bir yılında Selena Marie Dunn ile evlendi ve bu evlilikten Hannah, Betty Emily ve Philip adında üç çocukları oldu.
Philip, ailenin gelecekteki lideri olarak gösterilmektedir. Jacob Rothschild, profesyonel hayatına Rothschild and Sons Bankası'nda başladı. Ancak bin dokuz yüz seksen yılında banka içindeki bir anlaşmazlık üzerine işinden ayrıldı. Bu ayrılığın ardından Rothschild and Sons Bankası'ndaki azınlık hissesini satarak Rothschild Investment Trust'ın yönetimine geçti. Bu geçiş aile işlerinin yeni bir yön almasını sağladı ve Rothschild Investment Trust'ın büyümesine katkıda bulundu. Jacob Rothschild, bin dokuz yüz doksan bir yılında İngiliz finansçı Mark Weinberg ile birlikte Rothschild Assurance Group'u kurarak finans dünyasında önemli bir figür olarak yerini sağlamlaştırmıştır. Günümüzde iki milyar sterlin değerinde varlığı olan R I T Capital Partners'ın başkanıdır ve bu şirketin yan kuruluşu Rothschild Capital Management'ın da başkanlığını yürütmektedir. Rothschild aynı zamanda petrol sektöründe de belirleyici bir rol oynamaktadır. iki bin üç yılında Rus petrol devi Yukos'tan hisse satın alarak bu alana giriş yaptı. Ayrıca Genie Energy adlı Amerikan enerji şirketinde de hissedar olarak yer alır ve bu şirket, İsrail'in Golan Tepelerinde petrol ve gaz arayışındadır. Rothschild, İsrail ile yakın ilişkiler içerisinde olmuş ve Siyonizme destek sağlamıştır. Yahudi Politikaları Araştırma Enstitüsü'nün onursal başkanı olarak görev yapmış ve Kudüs İbrani Üniversitesi tarafından Fahri Doktora ile onurlandırılmıştır. Jacob Rothschild, eşi Serena Rothschild'ın dört yıl önce vefat etmesinin ardından büyük bir kayıp yaşadı. elli sekiz yıl süren evlilikleri boyunca birlikte olan çift derin bir bağ kurmuştu. Emekli olmadan önce Sky U K televizyon kanalında başkan yardımcılığı ve R H J International'da direktörlük gibi önemli görevlerde bulunmuştur. iki bin yirmi yılında Cornwall Düklüğü üyesi olarak bu bölgedeki hizmetleri nedeniyle Kraliyet Victoria Düzeni Komutanı unvanına layık görülmüştür. Rothschild ailesi hakkında çeşitli komplo teorileri dolaşmaktadır. Bu teoriler arasında dünyayı yönettikleri veya illuminati üyesi oldukları gibi iddialar bulunur. Illuminati, genellikle ulus devletlerin ve inanç sistemlerinin ortadan kaldırılması amacıyla gizli bir örgüt olarak tanımlanır. Bu teoriler, Rothschild ailesinin etkisi ve gücü hakkında çeşitli spekülasyonlarla birleşerek finans ve politikada oynadıkları rol hakkında geniş tartışmalara yol açmıştır.